Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Cihan ve Alya aşkı başlayacak mı? Uzak Şehir'de muhteşem bir bölümü geride bıraktık. Peki önümüzdeki haftaki bölümde Uzak Şehir'de bizleri neler bekliyor olacak? Cihan ve Alya aşkı başlayacak mı? Bu konu çokça merak ediliyor. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde artık yavaş yavaş Cihan ve Alya aşkı tamamen başlayacak. Zaten biliyorsunuz Bora'nın da Ecmal'in oğlu olduğu ortaya tamamen çıktı. Ve tabii ki de bu durum Alya'dan saklansa da önümüzdeki bölümlerde bakalım Alya karakteri bu durumu öğrendiğinde Cihan'a ve aileye nasıl bir tepki verecek, bizler de çok merak ediyoruz. Sizler Uzak Şehir dizisinde Cihan ve Alya aşkının başlamasını ister misiniz? Düşüncelerinizi lütfen yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Dediğim gibi önümüzdeki bölümlerde artık bu konu daha fazla uzatılmayacak. Cihan ve Alya aşkı başlayacak ama sorunların tamamen başlangıcı olacak gibi gözüküyor. Detaylar geldikçe de sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videomuzda görüşelim. Sağlıcakla kalın.